Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz komutanım.
Hoş bulduk. Hafız nerede?
İçerideler.
İyiler mi?
İyiler.
Komutanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Müsait mi?
Müsait komutanım.
Bir saat sonra herkes harekat merkezinde hazır olsun.
Emredersiniz.
Yavuz. Müsaitsen bir dakika konuşalım mı?
Tabii.
Teklifin hala geçerli mi?
Niye olmasın?
Ne bileyim, belki düşünüp taşınıp saçma olduğuna karar vermişsindir.
Yani saçma olduğunu anlamak için düşünmeye gerek yok.
Sizinkiler bilecek mi?
E bilsinler ne olacak?
Ben babama söyledim, biraz kızdı da.
Ha. Yani o senin bileceğin iş.
Ya biz yanlış bir şey yapmıyoruz değil mi?
Niye?
Hani şahitlerin huzurunda iyi günde kötü günde birbirimizin yanında olacağımıza söz veriyoruz ya.
E zaten öyle yapmıyor muyuz?
Evet de yani o başka bu başka.
Ha bu arada iki tane de şahit lazım olacak. Ayarladın mı?
Ben Nazlı'yı çağıracağım.
İyi. Ben de bulurum birini.
Komutanım, hazırız. Bizi bekliyorlar.
Tamam konuşuruz sonra. Karabatak sen git, biz tabura döneceğiz.
Tamamdır komutanım.
O dünkü halin neydi oğlum senin öyle? Bir derdin mi var, bir rahatsızlığın mı var?
Yok komutanım, ne derdim olacak?
Oğlum adamlar tepemizden mermi yağdırırken kafası kopmuş tavuk gibi ortadaydın.
Telsizi duymamışım. Merak etmeyin, bir daha olmaz komutanım.
Bir daha olursa böyle davranmayacağım zaten. Bak gözünü seveyim, bir derdin olursa ilk benimle paylaş. Söz mü?
Söz komutanım.
Tamam. Hadi.
Artık bir problemimiz daha var. Çolak yaşıyor.
Bir o eksikti zaten.
Çolak'ın yaşaması iyi bir şey olabilir.
Niye komutanım?
Bizi o arkasındaki isme, finansörü Büyük Bey denen adama götürebilir.
Ama bunun için Çolak'ı bulmalıyız.
Şu andan itibaren bildiğimiz çok iyi bir şey var. Sancar'ı da Çolak'ı da aynı adam yönetiyor.
Üstelik ideolojik olarak da taban tabana zıtlar. Yeminle beynim yandı.
Yoksa savaşı nasıl çıkartacaklar başka? Kardeşleri alıyorlar, düşman ediyorlar. Sonra da birbirlerini öldürtüyorlar. Ateş, Feyzullah, siz hemen gidip şu bahsettiğiniz Sara denen kadını bulun. O füzeler buraya gelmeyecek.
Biz hazırlığımızı yaptık komutanım.
Tamam. Yavuz, siz de çıkıp Çolak'ın elindeki bu füzeleri etkisiz hale getirin. Yakaladığımız adam yerlerini söyledi. Sağdaki adamımız da doğruladı.
Emredersiniz.
Allah yardımcınız olsun.
Nasıl evleniyorsunuz ya?
Oğlum gerçek evlilik değil. Maksat Bahar'ın işi görülsün. Ya numara yani.
Kusura bakmayın komutanım ama nikahın şakası olmaz. Üç şeyin şakası olmaz. Nikah, boşanma ve küfür.
Yani?
Nikah kıyıyorsanız o ahittir. Artık hukuktur.
Hafız, anlatamadım galiba. Gerçek nikah değil.
Ben de anlatamadım. Nikahın sahtesi olmaz.
Evet. Biz kaçıyoruz. Görev bizi bekler.
Şş, bana bak. Çocuğa iyi bak ha. Öyle içkiye, kumara, karaya kızaya bulaştırma sakın.
Haydi. Bu da bizi iyice şey yaptı. Sanki Las Vegas'a götürüyorum.
Sen de sahip çık ona.
Tamamdır abiciğim.
Tamam hadi yolunuz açık olsun. Hadi.
Eyvallah komutanım.
Allah'a emanet.
Çaylak. Gel lan. Gel buraya gel. Gel.
Abim benim de.
Bana sarılma.
Ne yapıyoruz komutanım?
İçeride bundan daha çok vardır. Ses çıkarmamak lazım.
Sessizce halledebilir miyiz Hafız?
Hallederiz komutanım. Gözümüzün gördüğünden sakınmayız çok şükür.
Gözümüz görüyor. Kulağımız da duyuyor değil mi? Keşanlı.
Eyvallah komutanım. Tabii. Allah be. Şu üniformalarla çatışmayı nasıl özlemişim ya. Allah'ım sana şükürler olsun.
Komutanım, TOW füzeleri haricinde içeriye dair başka bir bilgimiz yok. Bir sürpriz olmasın.
Hallederiz. Başka?
İçeriyle ilgili her şeyi söyledim. Başka bir şey yok. Füzeler de içeride.
Komutanım indiriyorum ben bu iti.
Saçmalama oğlum. Adam lazım bana.
Esir alın beni ne olur. Öldürmeyin.
Benim daha parlak bir fikrim var.
Sarı komutan değil mi bu?
Evet. Buraya sızmaya çalışıyordu. Yakaladım.
Tek başına mı? Diğerleri nerede?
Başka kimse yoktu. Çolak'a tek başına mesaj göndermeye gelmiş.
Çolak çok sevinecek ha. Ne mesajıymış bakalım sarı komutan?
Vallahi mesajım hazır ama sizin iletebileceğinizden pek emin değilim.
Neden?
Mesajı iletebilmeniz için yaşıyor olmanız lazım. Ama böyle daha güzel bir mesaj olur belki. Değil mi?
Ne diyor lan bu?
Tuzak bu, tuzak!
İşte bunu yapmayacaktım.
Komutanım, biri içeri doğru kaçtı. Temiz.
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 Burası sende.
Emredersiniz. Toprak bir, toprak altı.
Dinliyorum Toprak Altı.
Aradığımızı buldum sanıyorum. Ama kötü bir haberim var.
Tovları almayalım diye tuzaklamışlar.
Çok da hassas. Tam kapağın üstünde. Açmamız imkansız.
Amacımız zaten kullanmalarını engellemek değil miydi? Çıkalım bunlar da burada patlasın gitsin komutanım. Risk almayalım.
Alo. Bana tovların seri numarası lazım. Yoksa imkansız bulamam hangi teslimat olduğunu.
Risk alıyoruz. Karabatak seri numaraları olmadan buluşma yerini bulamıyor.
Komutanım gökkuşağı gibi bomba. Bunu çözse çözse çaylak çözerdi. Nasıl yapacağız?
O zaman Çaylak'ı arayacağız.
Komutanım, hayatımı kurtardınız vallahi.
Güzel. Şimdi sen de bizimkini kurtar ödeşelim. Hadi bakalım. Bak.
Oo. O ne ya? Ne yapacağımızı söylesene oğlum.
Abi bence kaçın.
Lan siktir mi oğlum? Söylesene kesin mi kırmızıyı?
Abi dur kesme, kesme, kesme. Komutanım tam net göstermeniz lazım.
Renk paletinde bile bu kadar renk yok komutanım. Ben daha önce böyle bir şey görmedim.
Oğlum yapabilecek misin? Söyle hadi.
Yapacağım komutanım. Konsantre olursam yapacağım.
Bak oğlum Hafız daha yeni baba oldu. Ölürsek vallahi gebertirim seni ha.
Kimse ölmeyecek komutanım.
Hadi o zaman bir şey söyle be oğlum.
Tatlım, hadi ama.
Geliyorum bir dakika.
Lan oğlum sen karı kızla alem mi yapıyorsun lan orada?
Su. Abi inanın orada olmayı tercih ederdim. İnanın.
Bırak zevzekliği! Bir dakikadan az vaktim var. Hadi Çaylak!
Komutanım kesiyorum kırmızıyı.
Dur!
Bilemiyorum komutanım.
Hatasız den den kul olmaz.
Hatamla sev beni.
Den den
Dermansız tatıtım tatıtım dert olmaz. Dermana sar beni.
Buldum komutanım. Şu köşedeki gibi beyaz kabloyu takip edip gösterin bana. Kesin komutanım.
Emin misin?
Kesin.
Kes.
Oh be. Lan!
Çaylak! Çaylak! Çaylak ikinci kabloyu söyle çabuk!
Kesiyorum kırmızıyı komutanım.
Dur dur Çaylak!
Komutanım kırmızı kabloyu takip edip gösterin bana. Kesin komutanım.
Kes!
Kesiyorum. Kesiyorum. Kesiyorum.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Kes!
Komutanım. Komutanım. Komutanım iyi misiniz? Komutanım iyi misiniz?
Hafız. Ölmedim değil mi?
Ben kırmızı dedim size değil mi? Ama beyazın da bir görevi varmış belki.
Kurban olduğum kırmızı beyazı. Yine kudretini gösterdi.
İyiyiz çaylak sayende, eyvallah. Hadi.
Nazmi hadi ama patladım sıkıntıdan.
Geliyorum. Geliyorum. Bir dakika.
Vay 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 vay.
Daha bunlardan nicesi kim bilir nerelerde.
Öğreneceğiz.
Komutanım, tovların yerini bulduk. Harekete geçiyoruz.
Tamam Karabatak. Kadının bilgisayarından başka bir şey çıktı mı?
Bazı şifreli dosyalar çıktı komutanım. Onları da istihbarata yönlendirdim. Çözer çözmez bize geri dönüş yapacaklar.
Güzel. Gittikçe yaklaşıyoruz desene.
Ne yaklaşması komutanım? Koşar adım ilerliyoruz.
Tamam, dikkatli olun. Hadi.
Ah. Ah. Ah bana ne olmuş ya? Hii. Saat 10 olmuş. Bu ne ya? Alo.
Bahar hazır mısın?
Yavuz ben uyuyakalmışım, hemen hazırlanıp çıkıyorum.
Oo, seninle işimiz var ya.
Ya ne olur kusura bakma.
Tamam tamam, sorun yok. Hadi hemen hazırlan, geç kalmayalım.
Tamam.
Komutanım ben bir şey soracağım ya. Bu Bahar'ın şahidi kim?
Bilmem, bulmuştur herhalde birini.
Ben peşin peşin söyleyeyim. Nazlıysa ben giderim.
Bok gidersin.
Daha vaktimiz var mı komutanım?
Bir iki saat daha var. Niye?
Şu kadının bilgisayarından çıkan dosyaları vereceklerdi. Onları alıp gelsem.
Tamam, acele et, geç kalma.
Tamam.
Komutanım, avcıyı gördünüz mü?
Yo. Ne oldu?
Sabah çıktı gitti. Arıyorum ulaşamıyorum. Çarşıya çıkacaktık güya, o kadar hazırlandık.
Kitap mitap bakıyordur bir yerde.
Öyle mi? Peki.
Keşanlı. Nereye gidiyorsun öyle dalgın dalgın?
Öyle dolanacağım komutanım biraz.
Tamam. Dediğimi unutma.
Eyvallah.
Yavuz ne olur bana 5 dakika daha ver. Hemen hazırlanıp geliyorum.
Origami yeteneğinin olduğunu bilmiyordum.
Yok zaten. Benim değil. Galiba Hatice yapıp bırakmış. Sana bir yerden tanıdık geldi mi? Yavuz, beni duyuyor musun?
Yo, gelmedi.
Geldim. Geldim. Kusura bakmayın. Yavuz abi.
Hoş geldin.
Bula bula bunu mu buldun Yavuz abi?
Ne oldu Nazlı Hanım, beğenemediniz mi?
Yok, beğenemedim. Hem senin şahitliğin tutar mı ki ya? Hı? İşin gücün yalan dolan da.
Nazlı. Didişmek istemiyorum.
Evet komutanım. Biz buraya hayırlı bir iş için geldik. Değil mi?
Gelin ve damadı alabilir miyiz?
Bu arada senin borcunu biraz araştırdım.
Sana onunla uğraşma demedim mi?
Yapacak bir şey yok. Emir büyük yerden.
Ne?
Siz sevgili değilmişsiniz. Çocuğu internetten araştırdım. 2 hafta önce sevgilisiyle fotoğraf koymuş. Altına da sevgilim, aşkım, balım, çiçeğim.
Ha evet. Evet biliyorum. O eski sevgilisi.
Sizin adınıza çok üzüldüm Nazlı Hanım. Bu kadar geniş mezhepli biri olduğunuzu bilmiyordum.
Evet. Ben senin gibi Hanzo olmadığım için.
Ben miyim Hanzo? Ben 6 tane dil biliyorum. Sen kendi derdine yan.
Bana bakın, ya susun ya da gidin. Şuradan iki kişi bulurum, onları şahit yaparım.
Pardon komutanım.
Yavuz Karasu'yu eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sizler de şahitlik eder misiniz?
Evet.
Evet.
İmzalar lütfen.
Ayağına bas, ayağına bas.
Ben de yasalar ve Karabayır Belediye Başkanı'nın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Kardeş takım ailesi, siz de hazır mısınız? Tatile çıkıyoruz. Tatile!
Sizin şovunuzu yeterince izledik. Şimdi benim şovumda sıra. Sen bizim çocuklardan yardım istedin. Ömer Bey de bizden yardım istedi.
Kardeş takımı çarşın.
Hadi hadi siz de gelin.